Merhaba sevgili Başaklar.
Selamlar sevgili Başaklar, nasılsınız, iyi misiniz? iki bin on dört Bilinç Okuru Astroloji Haber Merkezi'nden Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan ve Zeytin. Bilinç Okuru'nun çok tatlı Scottish Fold dediğimiz yaramaz kedilerinden Başak Burcu'nun, ki Zeytin bir Başak Burcu.
Yaramaz zeytin. Evet, evet.
Zeytin bir Başak, Eylül ayında doğdu. Ee, hep beraber yeni yılı kutluyoruz. iki bin on dört yılı hepiniz adına sağlık ve mutlulukla gelsin. Evet, neler var Demet?
Evet sevgili Başaklar, bu aya ve yeni yıla yeni bir ayla başlıyoruz. on derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğuyor bir Ocak'ta. Ee, bu yeni ayın etkilerini, e, özellikle, e, ay, ayın ilk on beş gününde yoğun olarak hissedebilirsiniz. Oğlak yeni ayları Başak Burçları için aslında destekleyici yeni aylar.
Bence Başak Burcu, o Başak Burcu gerçekten e, Ocak ayında başına iyi şeyler gelebilecek nadir burçlardan biri.
Evet. Hı hı. Evet, evet. Yeni ay sert olsa da, sert olsa da yeni ay, eee, Başaklara bir şekilde iyi açı yaptığı için beşinci evden belki ani bir aşk, hani bütün hayatı böyle değiştirebilecek bir durum, ani bir bebek, hamilelik gibi durumlar.
Yani bunu söyleyebilirim. Evet, ani bir aşk olabiliyor. Ani bir bebek, hamilelik, çocuk doğumları oluyor. Mesela bazı danışanlarım Ocak ayında gerçekten çok çocuk doğumu bekliyoruz.
Evet. Hmm.
Bu Oğlak Burcu yeni ay ile beraber bazı anneler bu yeni ayın sertliğinden dolayı korkabilirler ama bebişlerimizi çok etkilemiyor bu yeni ay döngüleri, Plüton T'leri.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı içiniz rahat olsun. Ee, beşinci ev sektörleri, çocuk doğumu, hamile kalmak, anne olmak veyahut da daha hızlı bir şekilde genç Başak Burçlarında aşk, aşk geliyor çocuklar, aşk.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
on altısındaki gezegen açısıyla beraber aşk, arkadaşlık, eğlence. Gökyüzünde halay var biraz Başak Burcu. Zeytin için de bu geçerli. Zeytin de çok şirin bir Başak Burcu kedimiz. Bu bir Scottish Highlander dediğimiz İskoç dağ kedisi, dağ tekiri arkadaşlar. Tabii ki sokak kedilerimiz de, Türk kedilerimiz de var ama bilinç okurunun bunlar sevimli İskoç kedileri. Ee, çok da sevimli diye düşünüyorum Zeytin.
Evet, çok sevimli.
Arkadaşlar Bekir de Bekir isimli lakabını taktılar.
<chuckles>
Bekir Zeytin diyoruz. Biraz çılgın bir kedi olduğu için. Ee, ben iyi şeyler bekliyorum Başak Burcu için.
Evet, Venüs'ün retro olması nasıl, nasıl olabilir? Bu yeni ay.
Yarıda kalmış bir aşk ilişkisi yeniden gelebilir.
Evet. Evet.
Ee, problemler oldu. Kasım ayında ilişkiniz bitti.
Hı hı.
Veya on yedi Eylül civarında işte tanışmıştınız ama istediğiniz sonucu alamamıştınız.
Hı hı.
Ee, yarıda kalmış bir ilişki yeniden başlar.
Hı hı.
Yeni hesaplaşmalar. Bazen de iyi olur bak bu.
Evet.
Yani eskideki bir ilişkinin iyileşebileceğini, çok ciddi ve çok iyi bir yere gireceğini de gösterir bu kadar gezegen açısı.
Hı hı. Evet.
Boşu boşuna değil yani bu kadar T kare M kare var gökyüzünde.
Evet.
Veya da yeni bir tanışma, ama tanışma nasıl olur biliyor musun?
Hı hı.
Veyahut da eski bir arka-, arkadaşın duygusal e, itirafları, aşk itirafları dediğimiz konular çok fazla gündemde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bir de on altısı var. on altısı da çok önemli. Dolunay.
Evet, on altısında da Yengeç Burcu Dolunay'ı var sevgili Başaklar.
Hadi.
O da yine on birinci ev konuları, belki istedikleri bir dileğin, e, oluşmasına da yardım edebilir.
Bir arzunun gerçekleşmesi.
Evet, on birinci ev.
On birinci ev aslında arkadaşlıklar, dostluklar gibi görünse de eski ortaçağ astrologları Ebu Maşar gibi gerçekten çok ciddi bu işi bilen İslami astrologlar bunun dileklerin kabul edildiği dönem.
Hı hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Başak Burcu bir Ocak civarında iyi bir dilek dile ki on altı Ocak civarında dilenecek bir dileğin olsun. Yani kabul edilecek bir dileğin olsun yani olacak bir şey olsun yani arkadaş.
<chuckles> Olacak bir şey olsun diyorsun.
on altı Ocak civarında bazı dilekleriniz evren tarafından ciddiye alınabilir, dosyalar desteklenebilir, kabul edilebilir. Arkadaşlar ve dostluklarla ilgili konular ön plana çıkarken dernek ve kulüp iletişimleri, sosyalleşme, kalabalıklar içine karışmak da bizim adımıza kolay olabilir.
Hı hı.
Arkasında
Belki de, e, şöyle bir şey de olabilir. Şimdi Merkür de Kova burcuna geçecek on bir Ocak'tan itibaren.
hmm, parasal kaynaklar
İş, parası, parayla ilgili konular gündeme gelecek. Belki uzun süredir beşinci ev olduğu için uğraştıkları bir yaratıcılıkla ilgili konu, sanatla ilgili konu, onu, onu evet ciddi bir şekilde bir de on birinci ev dolunayıyla beraber onu sunmak.
sonlanabilir. Bir resmi bitirebilir, bir yazıyı bitirebilir. Kendini iyileştirir.
Ee, evet, evet.
beş on bir kasbı üzerinde çalıştığı için onu sunabilir. Medyaya çıkabilir, radyo televizyona çıkabilir, ortaya çıkartabilir.
Evet, evet. Ortaya çıkarma söz konusu olabilir.
on altı Ocak Yengeç Burcu Dolunay'ı ile beraber.
Hı hı.
Arada bazı gezegen açıları var. Merkür üçgen Mars yirmi dört Ocak'ta güzel haberler gelir. yirmi dört Ocak Akrep Burcu'nda son dördüm. Belli maddi ve ekonomik bazı kaynaklarda aktarım. Arkadaşlardan gelecek haber.
Hı hı.
yirmi beş Ocak'ta Merkür kare Satürn, iletişimde sorunlar.
Hı hı. Hı hı.
otuz Ocak Kova Burcu yeni ay. Bence çok önemli.
Evet.
Ne dersin?
Evet, e, sevgili Başaklar, Kova burcu yeni ayı işle ilgili konuları gündeme getiriyor. Tabii bunun etkilerini Şubat ayında daha fazla hissedeceksiniz. Ay sonunda doğan bir yeni ay bu.
Ne diyoruz? Ne diyoruz Demet?
Ee,
Coming soon.
evet, gelecek ay görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere. Saygılar.
Hoşça kalın.
Bye. Güle güle.